Ben bir çoban köpeğiyim. O yüzden seni burada yenerim. Ve yanıma en güvendiğim kişiyi getirdim. Dostum, kralı getirdim sana. Sen beni yenemezsin Karabaş. Çünkü ben senden daha güçlüyüm. Ben bir eğitime sahibim. Bu zor bir eğitim. Bu eğitimin ismi çiftlik kanunu. Ve sen beni yenemezsin. Hiç öyle sanmıyorum. Hiç. Çünkü benim bir tane değil, dört, üç, dört tane eğitimim var. Ve bugün seni yeneceğim. Bana meydan okudun. Ama senin yaşadığın çiftlikte ben de yaşadım. Ve sen şimdi yandın. İkinizi birden. Benim senden daha iyi eğitimlerim var. Kalkın lan biriniz. Ben kalkacağım. Ha! Ha! Lan! Nasıl? Ha! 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 Nasıl? Ha! İşlemiyor. Ha! Taktik yapıyor. Ha! Benim ısırıklarım işler. Gel lan bu oyundan. Oha! Kral sen onu yıkamazsın. Aa! Lan! Aa! Nasıl? Aa! Çok güçlenmiş. Çok. Öyle. Tek atabiliyorum artık size. O yüzden burada işim çok sürmeyeceğini biliyorum. Lan! Sen kimsin lan? Sadece sana saldırmayayım. Bir de şu küçüğe saldırayım.
Kalkın ikiniz de. Abi tek değil, ikimiz birden. Bastır. Oha. Oğlu da kalkıyor. Demek ezdirmeyeceksin ha baba. Ne? Abi saldırsana. Ve düş lan. Abi sen otur orada. Uh. Ne zor bir köpekmiş ya. Çiftliğin kanunu eğitiminden daha mı güçlü bunun eğitimleri? Evet, öyle. Lan sen kimsin lan? Kimsin? Sen yanlış kişiye bulaştın. Hem de çok yanlış kişiye bulaştınız. İkinize de deviririm. Kalkın. Yeter. Artık eğitimin güçleri kullanmaya başlayacağım ama. Aa, aa, aa. Yat. Aa. Eğitimin güçleri kullanmaya başlayınca tabii yıkılırsın. Aa. Aa. Şimdi görürsün sen. Aa. Canımı acıtmadı değil. Oha, yıkılmıyor. Yıkılmam. Vur bana, vur. Lan yıkılmayacağını sanma. Nasıl olur bu? Gördün mü gücümü? Oha. Sen de yıkılmıyorsun. Ne oldu lan? Nasıl? Senin nasıl bir eğitimin olabilir de yıkılmazsın? Çiftliğin kanununa. Ulan bu eğitimle ne kurtlar boğdum lan ben. Evet, bu eğitimle belki yavru kurt boğmuşsundur. Lan. Oo. Ey, gizemli eğitimimi ortaya çıkarma vakti. Öleceksin burada. O küçükle beraber öleceksin. Belki. Özür dilersen affederim. Aa, yaklaşsam mı bilmiyorum. Abi çok güçlü. Yaklaş. Döv onu. Döversin. Evet, dövebilirim. Aa, aa. Abi bu yıkılmıyor. Dövebilirsin. Yıkılmıyor ki. Aa, çok zor.
Aa! Vur bana vur. Ben yıkılmam. Ama sen öleceksin burada. Gelin lan şuraya. Ne oldu lan şimdi? Yanlış yaptık Karabaş. Abi evet, yanlış yaptık. Bundan sonra sizi buralarda görmeyeyim. Yoksa yerim sizi. Şimdi gidin lan buradan. Abi gidecek yerimiz kalmadı ki. Çiftlik sahibi attı bizi. Ne istersen yapalım ama burada kalalım. Demek sizin ne yapacağınız anlaşıldı. Bu evi sahiplenmek istiyordunuz. Burada durabilirsiniz. Ama ne istersem yapacağıma, yapacağınıza söz verdiniz. O yüzden kalkın şimdi. Av falan yapın. Videonun sonu. Bana bulaşacak hayvan daha gelmedi. Evet arkadaşlar, bugün Karabaş Karabaş'ın hayatına devam ettik. Karabaş'ın hayatında bugün efsanevi şeyler oldu. Karabaş'ın daha önce dövüştüğü çoban köpeği, Karabaş'ın ev, çiftlik sahibi yani evden kovmuş ve Karabaş'ın evini sahiplenmeye gelmiş. Dövüşü kazansaydı Karabaş'ı öldürüp evi sahiplenecekti arkadaşlar. Ve Karabaş buna izin vermedi tabi. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz ücretsiz. Görüşürüz.